Büyük Plan kanalından selamlar. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları, terör örgütü P K K, P Y D, Y P G, S D G'nin yeni kurulan Suriye ordusuna katılacağına ilişkin iddialarla ilgili açıklama yaptı. Öte yandan bakanlık kaynakları, G K R Y ile Mısır arasında imzalanan son anlaşmaya da tepki gösterdi. Bakanlık kaynakları, G K R Y ile Mısır arasında imzalanan son anlaşmaya ilişkinde şunları kaydetti: G K R Y, bir oldu bitti yaratarak K K T C'nin haklarını gasp etme siyasetine devam etmektedir. G K R Y ile Mısır arasında imzalanan bu anlaşma, bölgesel istikrarı tehdit eden bir adım olup, Kıbrıs sorununun çözüm arayışlarına zarar vermektedir. K K T C'nin taraf olmadığı, Kıbrıs Türklerinin çıkarlarını göz ardı eden ve haklarını kısıtlayan diğer anlaşmalar gibi bu anlaşma da yok hükmündedir. Türkiye olarak G K R Y'nin Kıbrıs Türklerinin güvenliğini ve adada barış ve istikrar ortamını tehdit eden faaliyetlerine karşı garantörlüğün bize vermiş olduğu yetkileri kullanmaktan çekinmeyeceğiz.